Gel Cengiz gel. E hadi o zaman durmayalım.
Bir.
Yarasın Nevzat abi.
İki.
Hadi abi hadi vur vur.
Üç.
Kalkın lan pavyona götürüyorum sizi. Hesaplar benden.
Allah'ıma şükürler olsun kıvama geldi.
Vay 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 Nevzat abim. Baba Nevzat gelmiş. Abilerin kralı gelmiş. Abi hoş geldin. Başımızın üstünde yerin var. Oğlum Nevzat abimlere en güzel masayı ayarla hemen. Ha. Buyurun abi. Buyurun.
Çocuklar gelin gelin.
Tipini siktiğim.
Abi çok içme istersen ha. Bak bugün doktorlar kalbin içinde söylediler. Eğer bir kadeh daha içerse ölür dediler maazallah.
Lan oğlum ölmeyecek miyiz ha? Hepimiz de öleceğiz. Hem o doktorların dediği çıksa var ya piyasada adam kalmazdı. Aha bu kadehi de tüm doktorların şerefine kaldırıyorum. Vurun.
Oh hadi bakalım.
Nevzat abimin ve ailesinin sağlığına.
Ve şimdi karşınızda Tarkan'ın baldızı D J Berna.
Şş, baba. Tarkan'ın baldızı bu mu?
Evet.
Lan nereden buldunuz lan bu kızı? Böyle baldız mı olur oğlum? Tarkan'ın baldızı manken gibi bir kız.
Abi günahımızı alma. Kızcağız hastalanmış. Kortizon tedavisi görüyormuş. Birazcık kilo almış. Bizde yanlış olmaz.
Aa, çok geçmiş olsun.
Sağ ol abi.
Oo kimler gelmiş, kimler gelmiş. Çekil lan. Gel gel gel.
Aşkım, ne haber?
Bunlara bayılıyorum bunlara.
Merhaba.
Merhaba.
Hoppala. Bu ne ya?
Abi sen çok içme. Patronun kesin talimatı var. Kusura bakma. Hem gerçeğe kadar da çok iş yapar. Rahat ol.
Harbi mi lan?
Allah canımı alsın abi. Çok iyidir.
O zaman şuna biraz daha hava bassın oğlum. Ben balık etli seviyorum.
Bas şuna biraz hava.
Tamam yeter, tamam yeter.
Senin burnu ağzınız kız senin Allah şeyini.
Akın.
Nerelisin canımın içi? Vay. Uzak Doğu he. Bizim bir halaoğlu var. O da uzak doğuyla ticaret yapıyor. Ama parayı bulduk ya. Biz aramaz artık. Havan kime kız? Cimcime. Ver bu altı bakayım Kadir abine. Ver bu altı bakayım Allah.
Ne oldu? Ne oldu? Kadir! Hadi bakalım hadi. Ee, memur bey ben kendim yeminli mali müşavirim efendim. Bu muhitte beni herkes tanır. Ben bilahare kendi avukatımla gelip ifade vereyim size karakola.
Ya binin arabaya ya. Sizinle mi uğraşacağım ben anasını satayım ya? Binin.
Amirim kanım su gibi aksın. Vallahi biz öldürmedik. Biz gördüğümüzde ölmüştü.
Demir parmaklıkların ardında gençliğim soldu. Dırırırın tutmak için aradım, ellerin yoktu. Tutmak için aradım.
Lan Meczup gel buraya gel. Beyler, içeride bize ne sorarlarsa sorsunlar biz bilmiyoruz, görmedik, bir şey duymadık. Tesadüfen oradaydık.
Lan Kadir, oğlum bak. Kimse kimseyi satmıyor, tamam mı? Bu işin şakası yok Kadir. Vallahi hepimiz ipe gideriz.
Abicim siz daha Kadir'i tanımamışsınız. Öyle ben arkadaşını satacak kadar yavşak değilim. Bu zindanlar daha Kadir'in konuştuğuna şahit olmadı. Birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için lan.
Otur.
Lan! Lan oğlum konuşsanıza! Niye öldürdünüz lan adamı?
Orospu çocuğu ben kimseyi öldürmedim komiserim. Allah belamı versin, hiçbir şeyden haberim yok. Bunlar yapmış.
Komiserim kanım su gibi aksın, ekmeğe kör bakayım ki. Vallahi biz kimseyi öldürmedik komiserim.
Lan demin adamın ölüsünü gördüm diyordun. Şimdi yemin ediyorsun ki biz kimseyi öldürmedik diye. Ya arkadaşın öldürdüyse? Aa. Çalışın.
Allah! Komiserim gücüne kör bakayım ki vallahi biz kimseyi öldürmedik.
Yok yok dur dur. Bunlara elektrik ver. Bunlar coptan anlamayan cinsten.
Durun! Durun! Biz öldürdük.
Asiktir.
Abi siktim ben abi.
Ben öldürdüm. Vurma vurma ben öldürdüm ben öldürdüm.
Ha şöyle. Yola gelin amına koyayım ya. Şşş.
Ne oldu lan? Niye öldürdün adamı? Aranızdaki husumet neydi?
Adama küfretti.
Ne istedin lan elin adamından Nevzat abicim? Komiserim bu suçunu itiraf etti. Biz gidebilir miyiz?
Olur.
Yaşasın adalet! Yaşasın Türk polisi be! Ulan!
Sikko!
Dünyanın en acayip ülkesi neresi Bilal?
Türkiye abi.
Peki Türkiye'nin en acayip yeri neresi Bilal?
İstanbul abi.
<laughs> Peki İstanbul'un en acayip yeri neresi Bilal?
Burası abi.
Buranın da en acayip adamı benim ulan! Yeğenimi siz mi öldürdünüz?
Abi vallahi kanın ter gibi aksın ki biz hiçbir şey yapmadık, bir şey bilmiyoruz abi.
Abicim vallahi biz öldürmedik abi.
Abi siz yetkili bir abiye benziyorsunuz.
Kes ulan kes! Kes! Götür lan bu götleri gene dön gel!
Abicim vurmayın abicim. Bizler elit insanlarız abicim. Hırsız, üçkağıtçı, sinyalci değiliz abi biz.
Abi gözüm şu ananasa kör baksın. Biz elitiz abi. Elit insanlarız biz abi.
Elitten lan öyle beyaz Türk gibi bir şey mi?
Beyaz Türkler, siyah Türkler olan vatandaş oluyor abi vatandaş. Abi.
Konuşma vurma, saçma vurma.
Abicim, abicim.
Sen de bu sinyalcilerden misin?
Yok abi, ben Yaşar'ın halasının oğluyum.
Kim?
Yaşar'ın halasının oğlu.
Yaşar kim lan?
Bir uydu tamircisi.
Lan oğlum senin ne işin orada? Kalk ulan. Kalk siktir git. Yürü. Çakala bak sen ya. Beni iyi dinleyin lan yavşaklar. Yeğenim Nusret için size ceza kestim.
İsmet abi, İsmet.
Ya her neyse işte. Cezayız bir milyon. Süreyiz de on beş gün. Ha bu da benim hesap numaram. Buraya ödersiz.
Hayati Bey, biz o parayı nasıl bulalım efendim?
Abicim bir indirim, iskonto falan söz konusu olmaz mıydı acaba?
Ne indirim ulan? Biz namuslu kurumsal bir mafya grubuyuz. Bizde indirim kaldırım olmaz. Sonra parayı ödemeye gelince de onu babayıza soracağız. O anayızı şey ederken kaput kullansamış. Sizi bu hala düşürmesemiş. Hadi şimdi siktirin gidin. Kalk! Alın götür bunları bunlar.
Abi, tamam abiciğim, tamam.
Çık çık çık.
On beş bin. On beş bin, on beş bin. On beş Bin. Abi çok zor. Ama ben senin için bir şeyler yapmaya çalışacağım abi.
Ocağına düştük abicim.
Şimdi beni biliyorsun, ben bunun üstünü tamamlarım.
Bilirim abi, bilmez miyim? Sen baba yadigarısın, cansın abi. Siz bana bir yarım saat müsaade edin, ben bir telefon görüşmesi yapayım.
He tamam.
Bakın keyfinize. Ne içersiniz?
Cappuccino.
Sıcak çikolata.
Kahve içelim.
Kızım benim odaya üç çay getir. Tamam.
He, çay iyi, çay iyi.
Siz bakın keyfinize abi. Hemen geliyorum ben.
Top sende Selçuk.
Top bende abi, merak etme. Hadi bakın keyfinize.
Tamam, tamam. Tamam.
Abi yarım saat dedi, bir buçuk saat oldu.
Oğlum adam izin istedi, özel bir şey konuşuyor ya. Bir rahat bırakın adamı.
Allah Allah. İçeriden hiç ses gelmiyor abi.
Başına bir şey gelmiş olmasın abicim. Bir girsek baksak mı?
O kadar parayı bir arada görüp kalp krizi falan geçirmiş olmasın abi adam.
Ulan ben de tırstım ha şimdi. Dur bakayım.
Adam sekiyorlar
Çok geçiren gördüm Nevzat abi. Ama bu kadar usta işi inceden geçirenini ilk defa görüyorum. Cansın Nevzat abi, can can.
Abicim biz bittik. Biz öldük abicim.
Vay vay vay. Kimleri görüyorum ya? Hele bir bak, hele bak. Getirdin mi parayı?
Kısmen.
Nasıl kısmen?
E şimdi paranın hepsini toparlayamadık ama daha değerli bir şey getirdik.
Ne getirdiniz? Elmas mı, taş mı?
Abi daha güzel bir şey. Son akşam yemeği.
Bu ne ulan, taşak mı geçti?
Estağfurullah abicim, ne taşa?
Ya yok abi, vallahi şu bardaktaki viski gibi kanım aksın ki çok ciddiyiz abi.
Bir çeşit barter yaparız diye düşündük abicim.
Barter nedir ya?
Zengin yemeği, aa, balık yumurtası. Çok cahil.
Ulan oğlum, yeğenimi öldürdünüz, kanını akıttınız, ulan anlayışla karşıladık.
Rahmetli anam dedi ki oğlum kanı kanla yakamazlar. Biz de anamızın sözünü dinledik. Ulan paraya çevirdik bu işi. Siz ne yaptınız lan? Siz ne yaptınız? Ulan biz var ya biz sizin çocuklarınız anasız babasız kalmasın diye, avratlarınız erkeksiz kalmasın diye size bir şey etmedik. Ulan oğlum üç gün kaldı. Üç gün içinde bu parayı getirdiniz getirdiniz. Eğer getirmeseniz var ya sizi ters çeviririm ona göre. Soytarlar. Ulan sen de bu tabloyu atacak mısın, yakacak mısın, ne yapsınsa yapın.
Tamam abi.
Tamam, bunları da atın geçsin, gözlerim görmesin.
Tamam abi.
Canım, aa, bu tabloyu yakmasan da lütfen.
E ne yapacağım ya?
Benim odaya asarız, çok şık olacağız.
E tamam, nereye asırsan as.
I don't care how you get it, I want my painting.
Yeah, okay.
Ya Rabbim, ya Resulullah. Hiç tanımadığımız bir sürü adamdan gün aşırı dayak yiyoruz. Şimdi bunlar da bir posta döver bizi kesin. Bu nedir ya? Acaba hayatın elinde ölsek daha mı iyi olurdu Nevzat abi?
Şşt! Kendi aranızda konuşmayın lan.
Pardon abi.
Lan, lan benim tablom nerede lan? Hı?
Abi tablonun sahibi buymuş. Handikap vurdu.
Ne gavuru oğlum? Ne diyorsun lan sen?
Anlatsanıza hadi abiciğim.
Ne anlatayım birader?
Abi ben bunları almayın dedim. Başınıza iş alırsınız dedim, dinletemedim abi.
Lan Cengiz ne biliyorsan anlat lan. Dayak yemekten benim mecalim kalmadı artık. Bugün burada şerefimizle ölelim.
Tamam, bizim Hayati'ye bir milyon borcumuz vardı, ona verdik abi.
Hayati kim lan?
Mafya babası efendim.
Abi bunun yeğeni bizim takıldığımız pavyona takılıyordu. Orada öldü, Hayati de bize kan parası kesti abi. Biz de bir milyon ne gezer, biz de götürdük Hayati'ye verdik abi.
Hayati'ye verdiniz.
Abicim bunlar almışlar vermişler. Benlik bir şey yok. Ben müsaadenizle gideyim. Size kolay gelsin.
Nerede lan bu Hayati?
Evde abi.
Evi nerede?
Bize aldığınız yerde tam orası.
Bana bak. Bu işin altından bir ibnelik bir orospuluk çıkarsa var ya. Bu sopayı üçünüze birden monte ederim. Hayatınız boyunca beraber gezersiniz, anladınız mı?
Abi iki gözüm şu beyzbol sopasında kör baksın ki ne ibnelik ne orospuluk var bizde abi.
Bak. Bak.
Ne anlattıysak o abi. Bizde yalan yok.
Sinan Bey, bakın biz namusuyla iş yapan insanlarız. Bizim böyle şeylerle işimiz olmaz. Bugüne kadar kimseye yamuk yaptı mı?